Bu işin genetiğine, kaydına mutlaka önem verecek. Kayıtsız kesinlikle bir köpeğin barınmamasına, yani nasıl barınmaması, kangal adına barınmamasına, kangal adına tanıtılmasına müsaade verilmeyecek. Üretkenliğin en önemli tarafı kayıttır. Bunu dikkate alacağız. Kafatası çok önemli. İnsanda olduğu gibi. Genetik araştırmada ilk önce neye bakarlar? Kafatasına bakarlar. Ondan sonra bunun vücudu anatomisi, fiziki özellikleri, göz rengi ve karakteristik özelliği. Bu her şeyle genetiğin ve kangalın ne olduğunu ortaya çıkarır. Kangalın kafası, alın yapısı ve dudak yapısı çok önemli. Kafasındaki düzlüğü üçgen şeklinde gözlerine doğru ve burun halkasına doğru inen bir düzlük vardır. Hafif bombe. Gözleri çekiktir, yuvarlak değildir. Göz rengi köpeğin rengine göre değişkenlik gösterebilir. Eğer bozsa köpeğin rengi, göz rengi de açık olabilir. Eğer kırçıl bir köpekse bakın arkadaşlar, göz rengi tonu Daha koyu olabilir. Bunların ikisinin melez olursa bunun orta rengi olur. Boy standartları çok önemlidir kardeşlerim. Yani boy 80 ile 83-85 arası artı 78, 75, 76, 77'de olur erkekte. 60 ile 65 kilo arasıdır. Ha, beslenme kaynağına göre de ağırlık değişkenlik gösterebilir. Hayvanın hareketliliğiyle alakalı, alanıyla ilgili, dış alanda, iç alanda da bu değişkenlik gösterebilir. Kuyruk kalındır. Bakın kalındır ve top şeklindedir. Bugün rengine baktığınızda porselen rengi merkez rengidir. Ne çapar, ne kapkara, ne sapsarı, ne de ala. Bunların kangalla ilgisi alakası olmaz. Yapı anlamında tüyleri sıktır. Coğrafyaya göre tüy yapısı vardır. Yani bugün Akdeniz'e gittiğinde tüyler daha düşük olur. Ama ne kadar yükselir, ne kadar soğuğa geçerse tüy katmanı çok daha fazlalaşır. Oran olarak da fazla görünüm sağlar. Çünkü korunacak. Hızlıdır, çeviktir, atiktir. Afrika aslanından çok daha fazla detayları vardır. Afrika aslanı soğukta yaşayamaz ama benim kangalım sıcakta da iş yapar. O bir Türk'ün kadim mirasıdır.
Bak, bak, bak. Çek, çek, çek.